Lightning strikes by my window.
Merhabalar, yeni bir vloga hoş geldiniz. Uzun bir zamandan sonra bugün arkadaşımın sürpriz doğum günü partisine gidiyoruz Vural'la birlikte. Ve doğum günü partisinden sonra size nerelerdeydik, niye vlog çekmedik falan onu anlatırım artık kısa. Ama bugünkü vlog böyle olacak, yani kısa olacak, kısa ve net olacak. Ee, biraz partiden görüntüler falan çekerim. Ondan sonra da işte dediğim gibi evde biraz anlatırım bu aralar ne oldu ne bitti, neler oluyor, ne türlü değişiklikler var, niye vlog çekmedim.
On the run from my given disaster. Speed away from the holy my pride. I swear I never thought it would matter. If I'm gone by now, all my weakness keep on linger, linger on.
Evet, biz geldik. Vural daha iki saniye rica etti. Bir şey yapıyormuş.
İki dakika.
Ne yapıyorsun?
Tütün ürünleri tüketiyorum.
Tüketiyor. Ondan sonra gireriz artık içeri. Doğum günü çocuğu da zaten gelmek üzeredir. yedi diye anlaşmıştık çünkü. Anlaşmışlar daha doğrusu.
İyi ki doğdun Sevda. İyi ki doğdun Sevda. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Sevda.
Say you love me, say it like you mean it. 'Cause lately I've been wondering if we should be together. Tell me how you feel, it's now or never, now or never. But you're yelling at me for something I didn't even do. Making it so hard for
Vallahi ilk defa mı yapıyorum? Hadi bakalım.
I need a vacation.
Heyecanlandım. Neyse. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Böyle bir güzel bir gün için.
I've been getting tired
Ee, organizasyona Senem Hanım'a çok teşekkür ediyorum.
Oh, feels like we're battling.
Ne demek efendim?
Maybe it's better if
Ee, Sevdacığım canım benim. Doğum günün kutlu olsun tekrardan. Nice mutlu yıllara, sağlıklı yıllara hep beraber.
I don't even know what I'm supposed to do. All these feelings wanna take Back when it was you and me in the sheets. I don't wanna go. I don't wanna go. But you're yelling at me for something I didn't even do. Making it so hard for me. I think I need a vacation. 'Cause all we ever do now is complain. I've been getting tired of it lately. Oh, it's like we gotta live. Maybe it's better if we're on our
Evet, biz eve geldik. Şimdi dedik birkaç soru cevaplayalım. YouTube'dan da sordum, Instagram'dan da sordum. İlk önce niye video gelmedi onu anlatayım kısaca. Niye video gelmedi burada?
Niye video gelmedi? Son bir iki haftadan beri bir iki tane işlerle uğraşıyoruz. Ta kesinleşmedi hiçbir şey. O yüzden de ona bir açıklama yapmıyoruz şu anda.
Evet.
Ama yani meşguldük.
Birincisi o. İkincisi de son zamanlarda sosyal medyada çocuklarla ilgili çok fazla iğrenç şey okudum. Çok fazla iğrenç şey gördüm. O yüzden hala çok kararsızım. Çocuklarla ilgili hani göstereyim mi? <laughs> Vurulmak üzere. Göstereyim mi, göstermeyeyim mi? Hala henüz yüzde yüz karar vermiş değilim. O yüzden bugünkü yeni videoda mesela çocukları hiç görmediniz. Ee, bir iki video böyle deneyeyim diyorum. Kararımı kesin verene kadar nasıl yaparım, nasıl ederim bilmiyorum. Çünkü, çünkü çocuklar sonuçta hayatımızın en önemli, en ön planda olan parçası. Onları çekmeden, onları komple bu konudan dışarı bırakmak e, ne kadar mümkün değil, ona bakmak istiyorum. O yüzden de uzun süre video çekmedim. Ve Vural'ın dediği gibi işte bir takım işlerle uğraşıyoruz şu an. Hiçbir şey kesin değil. yüzde yüz kesinleştiği andan itibaren, sizinle paylaşabileceğimiz andan itibaren paylaşırız. Ondan sonra zaten rutin devam ederiz diye düşünüyorum. Ama bu aralar böyle biraz gel gitli olacak. Şimdiden kusurumuza bakmayın. Ee, YouTube'a başlama sebebin. Ben YouTube'a ne zamandan beri başlamak istiyorum?
Sene iki bin on beşten beri aslında başlasaydın keşke.
Yo, daha önce değil mi?
Ya iki bin on beş civarıydı. Yani başlasaydın keşke, şu anda daha başka yerlerde olabilirdin.
O kadar uzun zamandır düşünüyorum ki, düşünüyordum ki.
Yani bana, bana en azından bir G klası almış olabilirdin şu anda. Misal yani. A M G'si de olmasa G beş yüz falan almışsın.
Evet. Çünkü Vural çok iyi biliyor. Çünkü ben YouTube'u sadece para için yapıyorum sence. Öyle mi?
Yo ben, ben. <laughs> Ben yani.
<laughs> Vural. Açık sözlü Vural karşınızda.
Evet.
Çok uzun zamandan beri düşünüyorum. Çünkü YouTube videolarını iki bin yedi senesinden beri izlemesini çok seven birisiyim. Ve hep düşünmüşümdür. Ben de yapabilir miyim?
Ich glaube iki bin yedide YouTube yoktu.
Vardı. İlk Ebru Ergüner'in videolarını izlemeye başlamıştım. iki bin yedi iki bin sekiz olması lazım o civarlarda. Hiç cesaret edemedim. Vaktim de yoktu zaten çalışmaktan. Gurbetçi altmış yedi sormuş ki enişteyle nasıl tanıştınız? Sizi çok yakıştırıyorum. Çok uyumlusunuz maşallah demiş.
Nasıl tanıştığımızı şuraya bir video eklesin Burcu. Videomuz var.
Evet, videomuz var, nasıl tanıştığımızı ayrıntılı bir şekilde anlattık.
Aynen yani tam burada.
Sonra yine aynı kişi sormuş. Hayatınızda hiç keşke dediğiniz anlar oldu mu ve özel değilse ne gibi durumlarda? Yok, olmadı aslında.
Düşünüyorum da oldu mu ki? Keşke.
Şimdi Vural nasıl düşünüyor bilmiyorum. Hiç sormadım açık konuşmak gerekirse ama ben her, her seferinde şöyle düşünüyorum. Hayat nasıl her şey ilerliyorsa, nasıl gelişiyorsa öyle olması gerekiyor. Ben buna inanıyorum çok. Hani zaten geçmişi değiştiremeyeceğim için bu tarz şeyleri fazla düşünmüyorum. Düşünmeye başlarsam moralim çok bozulur. Çünkü şöyle yapsaydım belki böyle olurdu, şöyle yapsaydım belki böyle olurdu demeye başlarsam şunu diyorum her zaman, her zaman hayatım böyle bu yoldan gitmiş ki Vural'la tanışmışım ve Defne ile Sude olmuş.
Ben şimdi kısa versiyonu yapıyorum Burcu'nun. Çünkü Burcu konuşmasını çok seviyor. Uzatıyor da uzatıyor. İnsan kaderini değiştiremez. Devam. Bir dahaki soru.
Belki de değiştirebilir, bilmiyorum.
Yok, değiştiremez. Kaderinde ne varsa onu yaşayacaksın.
Ee, övgülerinizi okumasam kendimi çok tuhaf hissediyorum.
Ben okuyabilirim.
<laughs> Şuradan devam edeceksin.
Nazan Uyar diye birisi yazmış Burcu'ya. Çok güzelsin maşallah. Hayatta, nein, hayata olmasa olmazsınız nedir? Ha.
Hayatta olmazsa olmazınız nedir diye sormuş herhalde.
Yeniden dünyaya gelseniz yine aynı hayatı yaşar mıydınız? Selamlar.
Öncelikle çok teşekkür ederim. Hayatta olmazsa olmazım tabii ki kızlarım. Yani onlar olmazsa asla olmaz. Şöyle bir şey var. Onlardan önceki hayatımı hiç doğru dürüst hatırlamıyorum bile. Sanki onlar hep vardı.
Aynen öyle.
Yani onlarsız bir hayat zaten düşünemiyorum. O yüzden kızlarım diyorum. İkimiz de aynı şeyi söylüyoruz bence.
Ya.
Ve hayata tekrar gelseydin bu hayatı yaşar mıydın diyor, değil mi? Yani yaşa- yaşamak iste, ister miydin demek istiyor herhalde.
Aynen, aynen.
Evet, isterdim. Ya memnunuz yani.
Evet.
<laughs> Öyle ah keşke şöyle olmasaydı böyle olmasaydı gibi bir durum yok çok şükür.
Yok, aslında yok yani, çok şükür gerçekten.
Hı hı.
Meryem Çalışkan diye birisi yazmış. Kilolarınla problemin var. Yanlış anlama, bu problemi yaşayan birçok insan var ve bu utanılacak bir şey değil. Peki mide ameliyatı düşündün mü hiç ve başvurmuş muydun? Şimdi bu soruyu ben cevaplayayım. Yani mide ameliyatı diye yani neden gerek duyuyorsunuz? İlla ki hemen bir yerinizi kestirmeye. Bana göre yani, bilmiyorum şimdi Burcu bu konuda ne düşünüyor. Ama bana göre niye hemen bıçak vuracaksınız ki? Yani hastalığınız varsa gidin doktora, görünün. İlaçlar var, her şey var. Mesela şu anda Burcu da bir terapiye başladı. İlaç kullanıyor.
Terapi.
Ya terapi dediğimde ilaç kullanıyor. Yani şekerin başlangıcı varmış aslında.
Aynen.
Bilmiyormuşuz. Yani kısaca e, yani ameliyat en son çare değil. Bana göre hiçbir çare değil.
Şimdi şöyle bir şey var. Ee, yaklaşık iki yüz kilo olursunuz. Hayatınız çok riskli olur. Ee, hayat mücadele, mücadelesi veriyor olursunuz kilolarınızdan dolayı. İşte kalp krizi riski, belki de kalp krizi geçirmiş bile olabilirsiniz. Doktor size der ki mutlaka mide ameliyatı olmalısın yoksa yaşayabileceğin hayat çok kısa diyebilir mesela. O zaman olabilir.
Ee, bu riskte olmayan ve mide ameliyatı yine de yapan herkese saygım sonsuz. Herkesin kendi kararı ama bana göre ben sağlıklıyım şu an.
Saçma.
Allah'ıma çok şükür. Ee, enzulin e, resistanlığı mı deniliyor? Enzulin direncinden hariç şu an başka bir rahatsızlığım yok.
Guatra var.
O zaten yani o hormonal bir şey. Ee, bunun haricinde bir rahatsızlığım yok. Kalbime de baktırdım. Her, her şeyime baktırdım. Gerçekten komple check-up'tan geçtim. Her şey sağlam, her şey iyi görünüyor. O yüzden hayatı bir risk taşımıyorum. O yüzden böyle de verebileceğime inanıyorum. Burada bitiyor. Yani burada bitirirseniz konuyu öyle de başarabilirsiniz. Yani illa bıçak altına yatmak zorunda değilsiniz. Ayrıca mide ameliyatı gerçekten çok riskli bir şey. Yani bunu çok ciddi anlamda araştırıp da yapmanız gerekiyor. Ben çok araştırdım. Ha hiç aklımın ucundan geçmedi dersem yalan olur. Tabii ki araştırdım. Tabii ki ben de okudum. Ve ne kadar riskli ve ne kadar e, tehlikeli bir şey olduğunu fark ettim. İki tane çocuğum var. Eşim var. Annem, babam var, kardeşlerim var. Yani bunları göz önünde bulundurarak bakarsak konuya.
Şimdi ben bir şey diyeceğim, sen onu Türkçe çevireceksin.
Hı hı.
Warum muss man sich dem scheiß verdammten Schönheitsideal anpassen, das was uns die Medien vorschreiben?
Evet.
Heh, çevir bakayım.
<laughs> Yani bir güzellik ideali var diyor Vural. Niye herkes buna uymalı? Yani herkes e, doksan altmış doksan olamaz. Herkes altmış kiloda olamaz. Herkes elli kiloda olamaz.
Herkes güzel de olamaz, çirkin de olmaz.
Güzel, çirkin zaten şöyle bir şey var.
Uzun da olamaz, kısa da olamaz. Yani
Güzel kim? Kim karar veriyor kimin güzel olup olmadığına? Herkesin zevki farklı.
aynen.
Şimdi sen onu beğenmezsin, başkası çıkar onu beğenir ama. Yani öyle bir durum da var.
Aynen yani tencere kapak olayı da var yani.
Aynen. Yani kimse kimseye çirkin veya işte şu şişkoya bak deme hakkı yok yani. Öyle bir şey olamaz.
Aynen yani ben de aynı öyle düşünüyorum. O yüzden yani hiçbir zaman hiçbir insanın kalbini kırmayın lütfen.
Keşke diyoruz herkes bizim gibi baksa bu duruma. Çünkü insanlar fazlasıyla sırf dış görünüş için insanların kalbini kırıyor. O da beni çok üzüyor yani. Çok gereksiz bir şey.
Gurbetçi altmış yedi sormuş.
Hı hı.
İkinizin en büyük hayali nedir canım?
<laughs> Canım. Em, Benim en büyük hayalim ve galiba Vural'ınki de aynen öyle. Kızlarımıza rahat bir hayat bırakmak.
Ya ama rahat bir hayat. Yani benim, ben şöyle diyeyim, bir açık açık bir diyeyim. Türkiye'ye dönmek. Türkiye'de güzel bir şehirde, yani nasıl diyeyim, İzmir'e yakın olabilir. Denize yakın olabilir.
Hı hı.
Güzel bir evde. Yani illa İzmir'de olmasına gerek yok. Yani Kuşadası'nda olmasına gerek yok.
İstanbul'da olabilir.
İstanbul'da olabilir. Yok ya. Yani büyük şehir olmasına gerek yok. Küçük bir kasabada olabilir.
Evet.
Böyle kendimizin bir evi olsun orada. Arabamız olsun. Kend...
Kafamızı dinleyelim.
Aynen yani. Çocuklarımızı Türkiye'de büyütebilirim. Um, Sevgi Koçer ne sormuş? Canım eşin senin alışverişine karışıyor mu? Karışıyor mu lan?
Direkt karışamıyor çünkü <laughs> ben alışveriş yaparken çoğunlukla yanımda olmuyor.
Ama paket geldi mi homurdanıyor mu?
Telefondan yapıyorum.
Evet, homurdanıyorum.
Evet, kızıyor. Hemen hemen her seferinde kızıyor yani.
Ya, ama yani şey yani nasıl diyeyim?
Bir şey diyor kesinlikle. Ama ben seni
Yapıyor. Şöyle yapıyor yani. Böyle puf yapıyor, o anda bitiyor gidiyor.
Vural'ın kızma şeklini ben bildiğim için e, o an çok ciddi bir şekilde kızmadığını biliyorum. Yani sadece işte biraz dırdır yapıyor. Konu da orada kapanıyor zaten.
Zeynep Kaya ne sormuş bakalım? Canım benim. Su, ha, sorum yok. Ha bir saniye. Zeynep Kara şöyle demiş. Canım benim sorum yok. Çok uyumlusunuz. Size hayatınızda başarılar dilerim. Dilerim. Su dişi kocaman öptüm.
Çok teşekkür ederiz.
Meryem Çalışkan. Eşin şu an çalışmıyor. Bu yüzden şu anda bir rutinimiz var mı? Çünkü bir videoda yanlış hatırlamıyorsam demiştin ki eşin sana bayağı yardımcı oluyormuş. Ev işlerinde yani iş paylaşımı yapıyor musunuz? Eşin şu an çalışmıyor bu yüzden.
Ee, orada bir yanlış anlaşılma var galiba. Ee, eşim işi bıraktı diye bir başlık atmıştım bir videoya. Ama bu sadece ek iş için geçerliydi. Yani normal işine hala gidiyor. Ee, ama çalışmadığı günler bir rutinimiz yok. Bizim her zamanki bir rutinimiz var. Herkes evde bir şeyler yapıyor. Yani Vural işe gitmeden önce de ev işi yapıyor yani. Bana yardımcı oluyor.
Nasıl diyeyim? Öğrenci, öğrenci oldum. Sabahları mesela bir gün Burcu kahvaltı masasını kurar. Bir gün ben. Bir gün Burcu çocuğu götürür. Bir gün ben.
Ya da Vural yatağı toplar, ben banyoyu temizlerim. Biliyorsunuz daha önce de anlattım, ben her gün evi temizliyorum. Her gün.
Ya da Burcu yatağı toplar. Ben oturma odasını topu, toplayıp süpürürüm. Yani aynı evde yaşıyoruz sonuçta.
Yani öyle konuşmamıza gerek yok yani. Ben ona sen şunu bunu yap demiyorum. Hani o görüyor. Ben yatak odasını topluyorsam o gidiyor mutfağı topluyor. Sonra ben banyoya gidiyorum. Orada devam ediyorum. O oturma odasına <laughs> gidiyor yani.
Tabii açık konuşmak gerekirse arada bir ya Burcu'nun ya da benim haylaz günlerimiz oluyor. Yani yorulmuş oluyor, şey oluyor.
Aynen.
O zaman tabii ki birimize bütün işler birisine kalıyor o zaman.
Birimiz daha fazla iş yapıyor. <laughs> Aynen.
Her neyse yine Meryem Çalışkan. Ayda ortalama kaç euro kıyafet alışverişine veriyorsun? Hem kendine hem de çocuklarına ve marka takıntın var mı? Ve şimdiye kadar en yüksek meblağ olarak bir kıyafet anlamında ne kadar verdin? Bu çanta veya ayakkabı da olabilir. Ben şimdi bu soruyu ben cevaplayayım. Euro olarak bilmiyoruz. Yani zaten yok şöyle diyelim.
Yo, şöyle söyleyeyim, dur.
Yani burada zaten yakışık almaz. Ama marka takıntısı yok eşimin. Onu ben açık açık diyebilirim. Şöyle bir marka takıntısı var. Kendisine markalı bir şey almaz. Ama kocasına görebildiğiniz gibi ikide bir markalı şeyler alır. Ve şu anda kadar en büyük harcadığım meblağ da banaydı.
Hı hı.
Saat.
Evet.
Bana şimdiye kadar üç dört tane saat hediye etti. Hepsi de bayağı pahalıydı.
Bir de şöyle bir şey var. Belki bu ay hiçbir şey almam. Bir dahaki ay çok fazla harcarım. Ondan sonraki ay normal harcarım. Ondan sonra iki ay yine hiçbir şey almam. Vural'a öyle gelmesi de. <laughs>
Yok ya, ben hiç öyle bir şey demedim ki. Hem yani nasıl diyeyim şöyle.
Ama e,
Sude'nin misal kıyafet ihtiyacı yok. Yani genelde olmuyor. Tek arada bir böyle denk geliyor.
Hı hı.
Çünkü Defne'den çok eşyası kaldı. İlk başta tabii mecbur aldık. Çünkü aylar tutuşmadı, e, uyuşmadı.
Mevsimler uyuşmadı, evet.
Aynı mevsimler uyuşmadı. Ama şu anda sırf Defne'ye, Defne de bayağı çabuk büyüyen bir çocuk herhalde.
Evet.
<laughs> İki de bir ya ayakkabıydı ya bir şey de hep çıkıyor.
Şey, Defne'ye şöyle düşünün. Her mevsim değiştiğinde Defne'ye sıfırdan bir alışveriş gerekiyor bazen, evet.
Üçüncü çocuk düşünüyor musunuz?
Şöyle bir noktaya geldik. Ee, planlamıyoruz hiçbir şekilde. Allah verirse verir. Bize uygun görüyorsa üçüncü çocuğu olur. Olmazsa da olmaz zaten. Ama şöyle şu an biz üçüncü çocuk istiyoruz illa illa işte e, olacak diye bir şey yok asla. Ama yani üçüncü asla olmaz da demiyoruz. İlla olacak da demiyoruz. Yani öyle bir noktadayız şu an.
Aynen öyle. Ee, Ayşe Kurnaz yazmış. Burcu bu fotoya bayıldım. Esmerlikte yakışmış sana. Eşin ve senin mesleğin ne?
Teşekkür ederim.
Belki önceki vloglarda söylemişsindir. Ben kaçırmış olabilirim. Burcu'nun mesleği?
Yok.
Ya yok denilemez.
Önce sen kendinkini anlat, sonra ben benimkini anlatayım.
Her neyse ben mesleğimi e, büyük bir traktör fabrikasında yaptım. E, aslında demir üzerine kaynak öğrendim ondan sonra o fabrikada.
Almancası Konstruktionsmechaniker.
Aynen yani direkt her neyse yani demir kaynak falandı.
Türkçesini bilmiyoruz.
Bu işi toplam sekiz seneye yakın yaptım. sekiz sene mi? He, evet doğru sekiz sene çünkü üç sene de meslekte.
Hı hı.
Evet. Und bir seneden beri yükseldim. Aslında sırf robotlara bakıyorum. Bilmiyorum Türkçesini ustabaşı mı, robot başı mı, ne başı bilmiyorum yani.
Vallahi bilmiyoruz. Ortalık çok karışık. <laughs> Almanya'da gerçekten şirketten şirkete değişen e, işte böyle bir meslek grubu diyelim. İşte makinalara program yapıyorlar. Öyle. Ama bunun içinde işte tabii ki iş yerinde birkaç e, işte okuluna gitti, işte diploma falan aldı.
Aynen.
Yani diplomalı bir iş ama her neyse Vural tercüme ettiğim zaman beğenmiyor <laughs> tercüme etme şeklimi, o yüzden. Çünkü yüksekten atmasını sevmiyor. Başkası olsa şimdi ben makine mühendisiyim <laughs> der geçerdi. Ama kendisi aynen kabul etmiyor.
Yok ya ben alçak gönüllü bir insan olduğum için. Ya yok yani, yani şimdi bak yine kendimi öyle şey yaptım. Yok yani özel, özel bir iş değil ya.
Biz kendimizi asla ama asla, insanlar vardır kendilerini çok överler. Kendilerini çok yüksekten gösterirler. Biz hep ne kadar mümkünse en alttan göstermeye çalışıyoruz. Çünkü öyle işte. Her neyse.
Ya nasıl diyeyim? Her neyse şu anda işim rahat yani rahat.
Aynen.
Vücuttan fazla çalışmıyorum kafayla. Yani kafayı çalıştırıyorum. Her neyse.
Yani ofisinde oturuyor. Telefonu çaldı mı çıkıp makinalara bakıyor, geri oturuyor.
Ya ya ya.
Bak onu da beğenmiyor. Aslında öyle. <laughs> Ama Vural, Vural'a işte anlattığım zaman işte artık ofiste oturuyor dediğim zaman ki öyle yani ofiste kendi yeri var, masası var. Birisine paylaştığı bir masası var. Bunu da kabul etmiyor asla. Ben ofiste oturmuyorum diyor. Hayır diyor. Ben hala diyor makinalarla işim benim diyor. Neyse uzun konu.
Bir yandan da kavga ediyoruz. Yani birbirimizin verdiği cevaplarını <laughs> beğenmiyoruz bu arada.
Hadi.
Ben meslek yapmadım. Bir buçuk sene boyunca hemşirelik e, öğrendim. Yani stajını yapmaya başladım. Burada stajla oluyor. Türkiye'de üniversitesini okuyorsunuz. E, yapamadım. Bana çok ağır geldi. İnsanlar ölüyor. İnsanlara bakıyorsunuz. Türkiye'deki gibi hemşirelikle alakası yok. Burada her şeyi siz yapıyorsunuz. Türkiye'de ne diyorlar ona? Refakatçi deniliyor. Refakatçi ne yapıyorsa buradaki hemşireler aynısını yapıyor. İşte alt değiştirme, yıkama, üst değiştirme. Yani her şeyinle siz ilgileniyorsunuz gerçekten. Bu bana bir süre sonra çok ağır gelmeye başladı. Kaldıramadım. Bıraktım. Sonra dişçinin yanına girdim. Orada da maalesef alerjim çıktı. Yapamadım, devam edemedim. Ondan sonra annemlerin çalıştığı fabrikaya girdim. üç aylığına girmiştim sadece güya. İşte meslek bulacaktım. Meslek yapacaktım. Okul ya da ya da okula devam edecektim ama bu sene bu sene on senemi doldurmuş oldum.
Bu sene. Bu sene on senesini doldurdu.
Böyle olması gerekiyormuş. Yani rahatım. Bir şikayetim yok. Evliliğin bir döneminde veya nişanlıyken hiç ihanete uğradığını sezdin mi? Endişeli kıskandın mı eşini? Hayır. Bir kere bile değil. Yani gerçekten bir hiç.
Harbi o kadar başarılı mıydım?
Allah'ım ya, dayaklık ya. Gerçekten yalanım yok. Bir kere bile öyle bir durum olmadı. Ee, kıskançlık oldu mu? Oldu yani. Niye olmasın? Yani olur tabii. Gayet normal. Hele nişanlı döneminde zaten çok normal olan şeyler bunlar. Yani o beni kıskandı, ben onu kıskandım. Ee, bazen istediğimiz gibi birbirimizi göremedik. O oturduğu yerde arkadaşlarına takıldı. O tarz durumları kıskandığım oldu. Ben kuzenlerimle çok geziyordum. Ben onlarla gezerken onun beni kıskandığı oldu ama birbirimizden hiçbir zaman
Kim diyor lan kıskandığını?
ama birbirimizden bir kere olsun şüphe etmedik yani.
Çok özel olması Sude'nin gözleri ne zaman sonra belli etti kendini diye soru gelmiş.
Aslında tabii ki en başından biri ama en başında biz hep şey diyorduk, işte bebek şaşılığı diyorduk.
Yani bana inanmıyordunuz aslında, öyle diyelim biz bu konuyu. Ben baba olarak gerçekten, gerçekten iki hafta mı ne sonra dedim bu çocuk şaşı. İki aylık oldu dedim hala şaşı. Ama doktorlar görmediği için pek fazla umursamadı beni kimse, yani takmadı.
Hayır.
En sonunda kaç aylıkken sen aradın?
Hayır, hayır, hayır. Seni kimse takmadığından ya da sana kimse inanmadığından değil. Herkesin gördüğü bir şeydi. Ama bebek şaşılığı denilen bir şey var. Bu da yani bir gerçek. Ee, dört beş aylık oldu. Hiçbir düzelme yok. Aksine kötüleşmeye başladı. İlk doktora gittiğimizde yanılmıyorsam yedi aylıktı. Hatta o zamanlar doktorlar bizim Sude bu kadar küçükken göz doktoruna götürmemiz onların çok tuhafına gitmişti. Hatta bize bu kadar erken gelen hiç görmedik demişlerdi. Ee, ama takdir ettiler yani. Er, ne kadar erken giderseniz o kadar daha iyi yani.
Ama sana inanmadığımızdan değil. Bebek şaşılığı diye bir şey var. O yüzden çoğu insan ya da çoğu ebeveynler yani çok uzun süre bekliyorlar, götürmüyorlar. İşte bir yaştan sonra geçer diye ümit ediyorlar tabii ama baktınız altı yedi aylık oldu çocuğunuz ve hala düzelme yok. Bence hemen götürün.
Şey, şu anda yani soy ismine bayağı bir şey yapan, bir saniye, soy isminin hakkını veren Meryem Çalışkan Hanım, yani bayağı çalışkansınız sorularla. Eşinin ailesine çok gitmiyorsunuz galiba. Bunun bir sebebi var mı? Yani çok gidip gitmediğimiz nereden <laughs> çıktı? Orada sırf video çekmiyoruz.
Gidiyoruz. Haftada en az bir kere falan gidiyoruz ama Vural'ın dediği gibi her gittiğimizde video çekmiyoruz. Çünkü ne yapıyoruz? Gidiyoruz, oturuyoruz, çayımızı içiyoruz, yemeğimizi yiyoruz, kalkıyoruz. Yani e, annemlere gittiğim zaman da mesela çekmiyorum. Sadece söylüyorum işte annemlere gidiyorum falan diye. E, annemler burada oturduğu için daha sık gidiliyor tabii ki doğal olarak. Çünkü bize hemen iki dakikalık yol. E, Vural'ın annesi gil bizden yirmi kilometre ileride oturuyorlar. Oraya o kadar sık gidilmiyor tabii ki doğal olarak. Yani onun haricinde bir sorun yok.
Ya bir de şöyle bir sorun var. Annemin işinden dolayı da birazcık. Yani hafta sonları daha iyi denk geliyor. Çünkü annem akşam beş gibi evde oluyor anca.
Aynen çocukların aynen çocukların yatma saati yaklaşıyor falan filan derken hafta sonları.
Yani birazcık ters oluyor. Haftada bir kere yani hafta sonları.
Aynen.
Aa, Meryem Çalışkan Hanım beni duymuş. Biraz fazla soru yazdım çünkü maksat muhabbet olsun.
Aynen çok iyi yapmışsınız.
YouTube'a devam et. Kim ne derse desin. Eski değilsin. Her YouTuber'da bir farklılık olduğu gibi sende de farklı bir şeyler var. Bu yüzden her videonu izliyorum.
Şimdi o tuhaf tuhaf sesler çıkarttığın tarafı düzgün okur musun?
S K S K Y C I.
Vural uykusu geldi.
Sıkıcı herhalde.
Sıkıcı demek istedik ama. Ee, sağ olun, çok teşekkür ederim gerçekten. Ee, bu kadar so Evet, en başta onun için teşekkür ederim.
Bu kadar soru sorduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Çünkü çoğu zaman soru sorun dediğim zaman soru soran olmuyor bazen. O yüzden sağ olun, gerçekten teşekkür ederim. Ee, bırakmayı düşünmüyorum. İnanın bugüne kadar çoğu şeye başladım. Başlamak istedim ve hep yarı yolda bıraktım. Ama YouTube'da çok inat ettim. Bırakmayı düşünmüyorum yani.
Evet, bir soru daha var burada şu anda.
Hı hı. Galiba gittikçe çoğalıyor.
Hı? Ama yetecek mi yani? Ya da çok mu olacak?
Yo, ver sor, cevaplayalım yani. Ben ayarlarım.
Görebildiğim kadar eşiniz sizi sevdiği... Bir dakika. Görebildiğim kadar eşinizin sizi sevdiği kadar siz onu sevmiyorsunuz. Doğru mu?
Vay Vural.
Doğru mu bu Burcu?
<laughs> Sence?
Doğru mu?
Böyle bir şey nasıl olabilir? Yani tabii ki her ilişkide belki bir, bir tarafın sevgisi daha ağır basıyordur ya da bir kişiye sevgisini daha çok gösteriyordur.
Ama bence sen beni ben seni sevdiğimden daha çok seviyorsun.
Ama bu durum karşılıklı olmasa eğer yürür mü sizce?
Ya ama seviyor musun beni ben, ben seni sevdiğimden fazla da sevmiyor musun?
Ben o kadar dile getirmesini sevmiyorum. Biliyorsun bunu.
Ama o zaman beni de sevmiyorsun herhalde.
Niye kamera karşısında bilerek soruyor? Çünkü biliyor. Ben kamera ark...
Çünkü öyle bir soru yok burada. <laughs> Harbi yok.
Ciddi misin?
Çalışmayı düşünmüyorsunuz, düşünmüyor musunuz Burcucuğum? Sizleri çok seviyorum, çok güzel bir ailesiniz.
Ee, çalışmayı keşke düşünmek zorunda olmasam. <laughs> Ee, düşünmemek gibi bir lüksüm yok maalesef. Ben çalışanım. Ee,
Şu anda sırf e, şey doğum izninde.
doğum izni, çocuk izni, çocuk izni daha çok. Hani doğum izni çoktan geçti, bitti. İki sene oldu. Şu an çocuk iznindeyim. Ee, on birinci ayda tekrar başlayacağım. Şu an üçüncü senemdeyim. Almanya'da bir çocuk dünyaya getirdikten sonra üç sene hakkınız var evde kalmak için. Ben şu an üçüncü senemdeyim. Ve on birinci ayda başlayacağım diye haber verdim iş yerine. Üçüncü senede istediğiniz zaman başlayabiliyorsunuz. Tabii ki iş yeri bunu kabul etmesi, etmek zorunda. Ama belki de başlamam, belki uzatırım. Belki daha erken başlarım. Artık bu birkaç konuya bağlı. Daha önce de bahsettiğimiz, şu an daha konusunu açamadığımız durumlarla ilgili. Bakacağız.
Um, bu sene Türkiye'ye gideceğiniz mi? Allah izin verirse evet. Kısa bir
Plan, planda var. Ama biliyorsunuz bu malum <laughs> dola, olaylardan dolayı belki de olmayabilir. Bakalım.
malum olaylardı diye. Yani anlayın siz, anladınız mı? Hani bir şey var ya şöyle yuvarlak. Tuhaf tuhaf şeyleri var böyle insanları şey yapıyor.
İnsanlara gına getirdi hani artık.
Heh. Herkes şöyle ağzına bir şey tıklıyor mecbur.
<laughs> Aynen.
İsmini söyleyemiyoruz açık açık. Yoksa
Evet ya, bir kere söyledim, çok problem oldu. O videomu kaldırmak zorunda kaldım.
Eee, senden gördüm, Milka Aufstrich aldım. Güzelmiş dedi.
Evet, gerçekten güzel.
Yani şey Nutella'ya gerek yok.
Nutella'ya gerek yok.
Bir de yani Nutella'nın içinde palm yağısı var. Bu Milka'nın içinde yok çok şükür.
İşte zaten o yüzden aldık. Alırken de gösterirken de öyle açıklamıştım.
Ha sen gösterdin miydin?
Aynen.
Pardon, ben o videoyu izlemedim. Ya da Doppelte hızdan olduğundan dolayı olabilir.
Vural yarın sabahçı. O yüzden şu an saatten çok rahatsız kendisi. <laughs> Saat on bir buçuk olmuş. Evet. Kapatalım. Neyse, kapatıyoruz artık. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
İyi bakın. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.